Bu kızın kanatları çıktı. O kanatları hemen kesmemiz gerek. Onu yolumuzdan çekin. Yoksa ileride bize ayak bağı olacak. Aptal kız.
Bu nasıl olur? Rajeev beni defalarca aramış. Telefonum neredeydi ki? Ey yüce Tanrım. Sesini kısmışım.
Hey, kimsiniz siz? Çekin şu aracınızı.
Hey, çekil.
Kimsiniz siz? Kime diyorum?
Hadi çık dışarı.
Hey, ne oluyor?
Buradan kaçmanız mümkün değil hanımefendi.
Bu duman da nereden geliyor?
Hiçbir şey göremiyorum. Nerede bu kız? Kaçmamalı.
Kim bu adam? Buradan hemen gitmem gerekiyor.
Anne! Anne!
Kızım iyi misin? Su iç kızım.
Yenge, Raghuvendra'nın karısını görmeye gittin değil mi? Ne oldu? Orada...
Evet. Oraya gittim Sindu. Ve ben onların gösterisini durdurdum. Ve o çocukların Raghuvendra'nın evine gitmelerini engelledim. Ama oradan ayrıldıktan sonra saldırıya uğradım.
Ne?
Aman Tanrım.
Sen delirdin mi? Neden bu kadar inatçısın? Neden hayatını tehlikeye atıyorsun? Ne sanıyorsun? Raghuvendra'nın karısının ona karşı çıkacağını mı? Bugün uğradığın o saldırı var ya, onu yaptıran Raghuvendra'ydı.
Peki sen iyi misin?
Neler oluyor böyle? Kuhu, kızım sen iyi misin?
Evet, ben iyiyim. Açıkçası ben kendi hayatımı umursamıyorum. Gerekirse ölürüm de. Ama Rupa için adaleti sağlayacağım. Ona bu kötülüğü yapan canavarın cezalandırılmasını sağlayacağım. O çocuğun içindeki korkuyu sonsuza kadar uzaklaştıracağım. Ve bunu başarana kadar da asla durmayacağım Rajeev. Ve güvenliğim için de Tanrı benim yanımda. Bugün o haydutlardan beni kurtardı. Çok cesurdu. O haydutların hepsini teker teker dövdü. Hepsini yere serdi.
Aman Tanrım.
Sen Kuhu, sen saçma sapan konuşuyorsun. Sıradan bir insan olmak, şansına gelmiş ve hayatını kurtarmış. Bu öyle her zaman olmaz ve bir daha olmayacak. O yüzden lütfen bir daha hayatını tehlikeye atma.
Rajeev!
Sen bu yaptıklarının cezasını çekeceksin. Hayatın cehennemden bile daha beter olacak. Ben seni lanetliyorum.
Rajeev, ne oldu sana? Yoksa senin gözlerinde bir sorun mu var? Söylesene.
Gözümde neden sorun olsun ki? Sadece takıldım. Daha önce ayağa takılan kimse görmedim. Ve konuyu değiştirme Kuhu. Bu konuda hiçbir şey yapmayacaksın. Hayatını tehlikeye atmayacaksın. Asla üzerine gitmeyeceksin.
Yine bulanık görmeye başladım. Ama bunu kimseye söyleyip üzmek istemiyorum. Özellikle de Kuhu'yu.
Rajeev benden bir şey saklıyor. Yoksa yine gözleri... Hala. Hala bu Taramati teyzenin laneti yüzünden olabilir mi?
Hayır, hayır kızım. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsaydı Rajeev bana söylerdi. O benden hiçbir şey saklamaz. Merak etme. Tanrı her şeyi yoluna koyacak. Raciv'e hiçbir şey olmayacak. Merak etme.
Bir terslik var. Ne olduğunu öğrenmeliyim.
Bak, Kanak ve Koyal seninle konuşmak istiyor. Konuşur musun?
Alo? Alo Rupa?
Alo Rupa, nasılsın?
Ben iyiyim. Rupa, sakın korkma. Sana kötü davranan kişi kim olursa olsun benim annem onun peşini bırakmaz.
Evet, annem bize söz verdi.
O adam kötü. Raghuvendra çok kötü biri. Annene söyle. O adamı dövsün. Evet Rupa, tabii ki ona söyleyeceğiz. Annem onu evire çevire dövecek. Adamın pestilini çıkaracak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.